Herkese merhaba. Bu içerikte Huawei'nin P10 Lite serisi telefonunun arka kapağını değiştireceğiz. Arka kapağın siparişini vermiştik. Elimize geldi. Elimizde bulunan ısı istasyonu ile telefonun köşelerinden ısıtıyoruz. Elinizde ısı istasyonu yoksa saç kurutma makinesi ile de bu işlemi yapabilirsiniz. Cihazın arka kapağını yaklaşık 45-50 dereceye kadar ısıtacağız. Elinizde ısı ölçer var ise kullanabilirsiniz. Yoksa da elinizle bunu anlamaya çalışırsınız. Kenarlar yumuşayacaktır. Yumuşadıktan sonra elimizde şu şekilde bir aparatımız var. Bu aparatımız ile bir kenarından girip her tarafını yavaş yavaş kaldırıyoruz. Sonrasında ise bu ince aparatı takıyoruz ki tekrar burası kapanmasın. Biz kapağı daha öncesinden açtığımız için şu anda çok kolay bir şekilde açılacaktır. Kapağımızı sol taraftan sağ tarafa doğru açıyoruz. İçinde parmak izine bağlı flex kablolar var. Bu kablolara zarar vermek istemeyiz. Bu parmak izi sensörü burada cihazın kartına bağlı. Bu flex kabloyu ister etiketi söküp çıkartabilirsiniz. İsterseniz de buradaki vidaları söküp buradan çıkartabilirsiniz. Biz kapağın üstündeki flex kabloyu çıkartacağız. Cımbız yardımıyla kablonun üzerindeki plastik korumayı kaldırıyoruz. Bu plastik korumaya işimiz bittikten sonra tekrar ihtiyacımız olacak. O yüzden pilin üzerine yapıştırıyoruz ki kaybolmasın. Burada bulunan şu soketi kaldırmamız gerekiyor. Soketin tırnağını yukarıya doğru açtım. Sonra bu flex kabloyu sağ sol yaparak yerinden çıkartıyoruz. Şu an kapağımız ayrıldı. Kapakta bulunan parmak izi sensörünü ise ısı istasyonu ile sökmemiz gerekir.
Going louder, we are all one color, standing.
Bu parmak izi az bir şey ısınsa yeterli olacaktır zaten. Parmak izi sensörümüzü alıp şöyle kenara koyuyoruz. Yeni kapağımızın bandını çıkartıyoruz. Kapağın kendi yapışkanı var ama bunlar maalesef yeterli güçte olmuyor ve tutmuyor. Bu yüzden kapağı yapıştırmak için B7000 ekran yapıştırıcısı var elimizde. Biz bunu kullanacağız. Aynı zamanda parmak izi sensörünü de bununla yapıştıracağız. Bağlantı kısmı flash tarafına gelecek şekilde yapıştırıyoruz. Parmak izi sensörünü oturttuk. Arkadan görünüşü de bu şekilde. Şimdi flash camının etrafını güzelce temizliyoruz.
Be strong to hold the powers of the sun.
Bunu da yapıştıracağız.
To dream, believe in strength. Now
Önce flaşın etrafına hafifçe bir geçelim. Ondan sonra zaten bütün kapağın etrafını geçeceğiz.
I was an ordinary boy.
Flash camını da bu şekilde oturtturduk. Arkadan görünüşü bu şekilde.
A life destroyed.
Flex kablo kapaktaki yapışkana yapışmasın diye kapak ile telefon arasına bu plastik filmi koyuyoruz.
How much can I take? My mind will break.
Şimdi parmak izi sensörünün kablosunu yerine oturtuyoruz. Buradaki beyaz çizgi siyahın ucuna kadar gelecek. Geldikten sonra şurada bulunan kahverengi tırnağı yerine yerleştiriyoruz. Bunu ileriye doğru ittiriyoruz ve yerine oturtuyoruz. Sonra daha öncesinden kaldırmış olduğumuz koruyucu plastik bantını yapıştırıyoruz. Evet, bu işlemimiz tamamlandı. Şurada anten kablosu var. Bunu düzeltmemiz gerekiyor. Şöyle yerine oturtalım parmağımızla. Telefonun etrafında eski kapağın pislikleri var. Bunları güzelce temizliyoruz.
Fly away. It's the first time of
Genel olarak temizliğimizi yaptık. Aynı şekilde B7000 yapıştırıcımızı şöyle kasanın etrafına sürüyoruz.
believe. You are the strength, you're all I need.
1-2 dakika bekledikten sonra kapağımızı yerine şöyle güzelce oturtuyoruz. Cihazımızı açıp parmak izi sensörü ve diğer tuşların çalışıp çalışmadığını hızlı bir şekilde kontrol edip tekrar geri kapatıyoruz. Şimdi kapağımızı telefona bu plastik lastiklerle sabitleyeceğiz ve 6-7 saat boyunca yapışkanı kurumaya bırakacağız ki güzelce ne tutsun, çıkmasın yerinden. Önce kalın lastikle yapıyoruz. Şöyle bir tane de ortaya atalım. Şöyle ince lastiklerle de arasına atıp biraz daha sağlamlaştıralım.
Run free and dive into the sky. Here going
Bu kapak için bu lastikler yeterli.
higher. Why are we so ashamed to be alive?
Ama elimizde kıskaçlarımız da var. Bu kıskaçlarla da dört köşesinden tutturalım. Elinizde kıskaç yoksa mandal da kullanabilirsiniz.
Kıskaçlarla da şöyle dört köşeden tutturduğumuz zaman bir daha kolay kolay çıkmayacaktır. Yoksa kapaklarda atma problemi olabiliyor. Bu kadar uğraşıyorsunuz, ediyorsunuz. Tekrardan en baştan bir daha uğraşmanız gerekebiliyor. O yüzden bir kez yapıp sağlam yapmak en iyisi. Kapağımız tamamen kuruduktan sonra üstündekileri çıkartıyoruz. En son etrafında kalan yapıştırıcı parçalarını elimizle temizlediğimiz zaman çok rahat bir şekilde çıktığını göreceksiniz. İletişimimizi koparmayalım değil mi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.